İşte on altı yaşındayım. Dedem ee, benim babam gibiydi ve o beni İstanbul'a getirdi. Çünkü çok büyük bir Ajda Pekkan hayranıydım. Boynunda da Ajda yazıyor zaten. E, Rumeli Hisarı'nda Ajda Pekkan konseri. Ve Ajda ilk defa e, barok aryalarla başlayacak e, ve sonra kendi şarkılarına devam edecek. E, ben ne barok biliyorum ne arya biliyorum, hiçbir fikrim yok. Ama Rumeli Hisarı çok büyüleyici bir yer zaten. Neyse gittik, oturduk. Ee, Ajda çıktı, çok büyüleyiciydi. Farinelli'yi izlemiş, oradaki işte kastratların söylediği aryaları söylüyor. Cemil İpekçi ona barok kostümler dikmiş. Ya, inanılmaz büyüleyici bir an. Yani ne kadar iyi söyledi o aryaları hiçbir fikrim yok. Ama benim hatırladığım olağanüstü bir şeydi. Zaten Ajda dünyanın en iyi şarkıcılarından biri. Ondan sonra söyledi, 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 bitti. E, ve sıra şimdi söyleyeceğim şarkıya geldi. Nedir derdin söyle diye. Bu cümleyi kurduğu an bütün Rumeli Hisarı hep bir ağızdan şarkı söylemeye başladı. Ve Ajda mikrofonunu önüne bıraktı taşın. Biz söyledik şarkıyı. Ben, ben ağladım. Yani o kadar duygulandım, öyle büyük fanıyım kendisinin. <laughs> Çok acayip. Şimdi onu seslendireceğim. Siz de söylerseniz çok mutlu olurum. Nedir derdin söyle diye bir gün bana sormadın, yüzüme bakmadın. Bilsen nasıl acı çektim kendim, kimse görsün istemedim. Candan seven birini bekledim. Sen yoktun ki bu kara günler.